Merhaba arkadaşlar, ben Emrehan. Bugün VirtualBox üzerinde Windows 10 Pro kurulumu ve RAID5 işlemlerini göstereceğim. Windows 10 Pro indir diyerek Microsoft'un sitesinden aracımızı indirmemiz gerekiyor. Aracı şimdi indirin yazısına tıklayıp kaydedeceğimiz yeri istiyor bizden. Kaydet butonuna basarak bilgisayarımıza Creation Tool'u indiriyoruz. Daha sonra exe dosyasına basarak çalıştırıyoruz. Microsoft'un yazılım lisans koşullarını okuduktan sonra kabul et diyerek ilerliyoruz. Biz VirtualBox üzerinden kurulum yapacağımız için ISO dosyası oluşturmasını istiyorum. Buradan gerekli Windows dil ve mimarisini seçtikten sonra zaten bilgisayarımızda şu an Windows 10 kurulu olduğu için önerilen ayarlar geliyor. İleriye tıklıyoruz. USB flash belleğe mi indirilmesini istiyor yoksa ISO dosyası olarak kaydetmeyi mi istiyorsunuz? Bunu seçiyorsunuz. Daha sonra kaydedeceği alanı seçiyoruz. Bu ilerleme durumu %100 olunca indirmemiz tamamlanacak. Şimdi bu bölümü hızlandıracağım. İndirme işlemimiz tamamlandı. Şimdi sanal makine üzerine Windows 10 kurulumunu gerçekleştirelim. Öncelikle VirtualBox'ı açıyoruz. Buradan yeniye basıyoruz. Adını istediğiniz bir ad verebilirsiniz. Makine klasörü buradan seçebilirsiniz. Ben yeni oluşturacağım Windows 10 olarak. Türü Windows 64, ISO'muz 64 bit olduğu için sürümünü 64 bit olarak seçtim. İleri. Ben bellek 2 GB vereceğim. Buradan şimdi sanal bir disk oluştura basıyorum. Buradan VDI'yi seçtim. Değişken olarak ayrılan boyutunu 20 GB yapacağım. Sanal makinemiz kuruldu. Şimdi ayarlarını yapacağız. Buradan depolama alanına gelip boşa tıklayıp disk yerleştir. Windows 10 ISO'muzu seçiyoruz.
Şimdi ağ ayarlarımızı yapalım. Normalde köprü bağdaştırıcısında Ethernet kartım seçili gelmesi gerekiyor. Fakat bir sorun olduğundan dolayı gelmiyor. Şimdilik NAT kullanarak bağlantımı sağlayacağım. Daha sonra sistem işlemci üzerinden iki işlemci yapmak istedim. Tamam diyelim. Kuruluma geçelim. Başlat'ı tıkladım. Buradan bize başlangıç diskini seçmemizi istiyor. Ben Windows 10 yüklediğim için Windows 10 ISO dosyamı seçtim. Buradan yüklenecek dilimiz Türkiye, klavye girişimiz Q. Şimdi yükleye bastım. Bizden Windows'u etkinleştirmek için ürün anahtarı istiyor. Elimizde ürün anahtarı olmadığı için ürün anahtarım yok seçeneğini kullanacağız. Buradan yüklemek istediğimiz sistemi soruyor. Windows 10 Pro. Tekrar lisans koşullarını okuyup kabul etmemizi istiyor. Buradan özel Windows'u yükle alanından yeni diyoruz. Boyutunu ayarladıktan sonra uygulaya basıyoruz. Birincil sistemimizi, birincil diskimizi seçip ileri. Daha sonra burada Windows'un kurulumu gerçekleşiyor. Bu bölümü hızlandıracağım. Evet, kurulum işlemlerimiz devam ediyor. Bölge olarak Türkiye'yi seçiyorum. Klavye düzenimizi soruyor bize. Q klavye. Buradan bize bir hesap oluşturmamızı istiyor. Ama ben şu an geçici süreliğine Windows 10 kurduğum için bir hesap oluşturmayacağım. Çevrim dışı hesap kısmından devam ediyoruz. Bilgisayarın adını soruyor.
Bir parola belirlememizi istiyor. Evet, makinamız açıldı. Şimdi VirtualBox'a VM Toolbox kurulumunu göstereceğim. Misafir eklenti CD kalıbını yerleştir. Gördüğünüz gibi buraya bir disk yerleştirildi. Buradan VBox Windows Edition uygulamasını başlatıyorum. Evet diyorum. Yükleme izni verdim. Reboot now. Şimdi yeniden başlat diyor bize. Yeniden başlatalım makinemizi. VM Guest Tool kurulumunu tamamladık. Şimdi sanal ekranlarıma gelip buradan yeniden boyutlandırma yapabilirim. Kurmuş olduğumuz Windows 10 sisteminde çalışan uygulamaları ve threadlerimizi gösterelim. Öncelikle görev yöneticisini açıyorum. Gördüğünüz gibi çalışan uygulamalar, görev yöneticisi çalışan, arka planda çalışan işlemleri de buradan görebiliyorsunuz. Performans kısmından kaynak izleyicisinden CPU'daki yapılan işlemleri ve iş parçacıklarını görebilirsiniz buradan. Daha sonra ise Windows Swap Memory işlemlerini yapalım. Bunun için arama kısmına gelişmiş sistem yazarsak, daha sonra ayarlar, Gelişmiş sanal bellek kısmından şu an görüyorsunuz disk bellek dosya boyutu 1152 MB. Ben ise 4 GB yapacağım. Otomatik yöneti kapatıyorum. Özel boyut 4096. Ayarla dedikten sonra tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi toplam disk bellek dosya boyutu 4096 MB. Ve bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. VirtualBox'ta sanal makinamızın ayarlarına girip depolama kısmından oluştura basıyoruz. VDI. Ben burada 5 GB oluşturmak istiyorum. Daha sonra 6 GB. Son olarak da 7 GB'lık disk oluşturdum. Diskleri oluşturdum. Şimdi ekleyeceğim. Öncelikle disklerimizi birleştirelim. Yeni havuz ve depolama oluştura tıklıyorum. Buradan biçimlendirilmeyen sürücüleri görüyor. Yeni havuz oluştur. Buradan istediğiniz adını, sürücü harfini verebilirsiniz. Ben E vereceğim.
Dosya sistemi NTFS olacak. Buradan parite olarak değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane diskin birleşiminden oluşan bir disk buraya eklendi. Beni izlediğiniz için teşekkürler.